Arkadaşlar bugün kıymalı brüksel lahanası yapıyorum. Havuçlu, patatesli. Kış aylarında lezzetli e, bir kış yemeği. Onun için önce brüksel lahanalarımı temizledim. Ben ortalarından kesiyorum. Genelde tam kullanılıyor ama içinde kum oluyor, böcek oluyor. O yüzden ortadan kesiyorum ben. Bir süre sirkeli suda beklettim. Birkaç suda yıkadım. Soğanlarımı küp küp doğradım. Havucumu küp küp doğruyorum. Patateslerimi doğruyorum. Bütün malzemeyi hazırlıyorum. Brüksel lahanası çok faydalı bir sebze biliyorsunuz. Bol bol tüketmek gerekiyor. Genelde her şeyi mevsiminde tüketiyorum ben. Tereyağımı pişirme kabına alıyorum. Birkaç diş sarımsağım vardı, soğanlarım vardı. Onları pembeleşinceye kadar çevireceğim. Az miktarda kıymamı koyuyorum. Aslında kıymasız da çok lezzetli oluyor ama ben biraz e, et tadı olsun istiyorum. Et suyu da koyabilirsiniz kıymasız. Kıymalarımı da kavurdum. Domates salçamı koydum.
Onun da kokusu gidip rengi değişinceye kadar çeviriyorum. Havuçlarımı, patateslerimi ekledim. Onlarla da birlikte şöyle bir çevireceğim. Evet, brüksel lahanalarımı da ekliyorum. Hepsini bir harmanlıyorum. Tuzumu ekledim. Karabiberimi ekledim. Kırmızı toz biberimi ekliyorum. Sıcak suyumu ekledim. Hepsini tekrar karıştırıyorum. Sebzeler kendi sularını bırakacak zaten. O yüzden fazla su koymuyoruz. Bir bardak sıcak su koydum. Arkadaşlar yani e, kullandığınız sebzenin miktarına göre su miktarı değişiyor tabii. Siz fazla yapacaksınız. Havucu fazla, patatesi fazla. Hepsini suyunu ona göre ayarlıyorsunuz. Yalnız su bıraktığı için çok fazla su koymuyoruz.
Kapağını kapadık. Altını kısıp sebzeler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz pişmiş, mis gibi oldu, lezzetli. Afiyetle yapana da yiyene de afiyet olsun.